Selamlar millet. Bugün oyunumuzun çevre dizaynını yapmak için gerekli olan tilemap kullanımını öğreneceğiz. Şimdi bu tilemap nedir? Ondan bahsetmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bizim bu oyunumuzun görselini, grafiklerini güzelleştirmek istiyoruz. Şu anda karaktere koşma animasyonu ekledik, durma animasyonu ekledik. <clears throat> Ama karakterin üzerinde bulunmuş olduğu zemin dümdüz mavi bir zemin. Dolayısıyla ben buraya bir gerçek bir zemin eklemek istersem eğer, bir zemin görseli eklemek istersem ne yapıyorum? Çift tıklayıp normal şartlarda dosyadan seçiyorum. Bir zemin objem varsa zemin objemi seçiyorum. Ama şimdi bizim kullanacağımız tilemap yöntemi sayesinde, bu arada sadece zemin eklemeyeceğiz. Mesela zemin eklenecek, duvar eklenecek, belki kapılar eklenecek, interaktif olmayan, sadece dekor amaçlı olan kapılar eklenecek, sarmaşıklar eklenecek. Yani bu tarz bir sürü çevre detayı ekleyebileceğiz oyunumuza. Bunların her birini ayrı ayrı objeler olarak eklemek istemiyoruz. Biz bu yüzden tilemap'i kullanacağız. Tilemap dediğimiz şöyle bir dosya. Hemen açıp göstereyim. Tilemap dediğimiz format şu şekilde bir format. Mesela burada bir haritaya benzer bir yapı var. Aslında burada bir harita oluşturulmaya çalışılmamış. Atıyorum buradaki bütün bu görseli 64'e 64'lük kareler haline getirirsek mesela şuradaki küçük kareyi görüyorsunuz. Her birinin kendi başına farklı bir obje olabileceğini görebiliriz. Mesela şu iki obje arasında bile fark var. Şimdi biz oyunumuza şuradaki objeyi eklemek istedik mesela. Daha sonra yanına daha farklı bir obje eklemek istedik. Şöyle. Sonra şunu eklemek istedik. İşte biz bunların her birini oyuna tek tek kare kare eklemek yerine bu şekilde bir dosyayı oyuna dahil ediyoruz. Daha sonra bu dosyanın üzerinden hangi alanları kullanmak istiyorsak seçip oyunumuzda o bölümlere ekleme yapıyoruz. Şimdi gösterince daha iyi anlayacaksınız. Kapatıyorum bunu. Hemen sağ tıklayarak yeni bir obje ekle diyelim. Buradan tilemap seçeneğini seçeceğiz bu sefer. Tilemap insert dedikten sonra ekliyorum oyuna. Dosya seçimi kısmına geliyorum. <clears throat> Şimdi buradan az önce açmış olduğum dosyayı buradan açıyorum. Şu an bu tilemap'in tamamı bu dosyanın içerisine yerleştirildi. Kapattığım zaman bakın sağ alt tarafta tilemap'in görseli tekrar burada geldi. Buraya geldi. Şimdi sizde eğer bu çıkmıyorsa yukarıda View seçeneğinden tilemap barı aktif etmeniz lazım. Bunu kapatırsanız gider. Tilemap'i açın. Şimdi bunu açtıktan sonra ben burada mesela şu bölümü kullanmak istiyorum. Şu kareyi kullanmak istiyorum. Bunu seçtikten sonra Tilemap seçiliyken ve kalem işareti seçiliyken burada seçtiğim kare hangisi ise, bakın maviyle belirtti zaten. Bunu oyunuma ekleyebiliyorum bu şekilde. Sağ tıklayarak siliyorum. Şimdi dolayısıyla ben bir zemin oluşturmak istersem eğer, mesela şu şekilde bir duvar eklemek istersem bunu oyunuma bu şekilde direkt implemente edebiliyorum. Daha sonra bunları ekliyorum. Yani gördüğünüz gibi bunların her birini teker teker, yani şu tam imlecin altında duran şunu tek bir obje olarak eklemek yerine tilemap sayesinde içeri aktarabiliyorum. Ama tabii bunu bu şekilde doğrudan aktarırsanız bu çok doğru çalışmayacak. Çünkü her bir tilemap'in kare boyutu farklı. Mesela şurayı gördüğünüz, seçtiğim zaman normalde burayı seçmesini beklemiyorum. Ben şu şey biraz daha sol sağ tarafından seçmesini istiyorum bunu. Ama böyle seçince karenin bir kısmını seçmiş oluyorum. Dolayısıyla bu ayarları yapmamız lazım. Tilemap'e tıklıyorum. Proje kısmında, objelerde tilemap'e tıklıyorum ve sol panelde birazcık aşağı iniyorum. Bakın burada bazı ayarlar var. Şimdi bu ayarlar şunlar. Sizin oyununuz pixel art olmayabilir. Siz çok daha büyük çözünürlüğe sahip görsellerle çalışıyor olabilirsiniz. Ama pixel art grafiklere sahip bir oyunda genellikle bu alanlar 32'ye 32, 64'e 64, 16'ya 16 gibi boyutlarda oluyor. Piksel boyutundan bahsediyorum. 16'ya 16 piksel mesela. Bu tilemap'te 32'ye 32'lik her bir karenin genişliği mesela 32'ye 32'lik. Ben bu nedenle tile width ve tile height kısımlarını 32'ye 32 yapıyorum. Eğer sizin görseliniz çok daha çözünürlüğü yüksek grafiklerle uğraşıyorsanız mesela bunu daha da arttırmanız gerekebilir. Bu tilemap'ten tilemap'e değişecek bir durum. Bunu da genellikle şeyden anlayabilirsiniz. Bu şekilde mesela şuradaki gibi tek başına duran tile'lara bakarsanız bu tile'lar genellikle bu tilemap'in genişliğinin ve yüksekliğinin ne kadar olduğunu belli eder. Bakın biz mesela 32'ye 32 yaptık. Ama 32'ye 32 çok uymadı gibi duruyor. Yani bunun boyutu 48'e 48. Dolayısıyla biz bunu 48'e 48 yaptığımız zaman genişliğini ve yüksekliğini. Şimdi biraz sola geliyorum. Bakın. Burada yine bazı sıkıntılar var. Benim normalde karelendirme işlemim, bakın sol üst köşede 0 yazıyor. 1, 2, 3, 4 diye bu şekilde numaralandırıyor. İlk numarayı 0'a 0'ı, yani 0. Tile'ı en sol üst köşeden başlatıyor. Ama benim tile map'im en sol üst köşeden başlamıyor. Dolayısıyla bunun da ayarını yapmam lazım. Bunun ayarını nasıl yapacağım? Bunun ayarı içinde buna offset deniliyor. Mesela x'teki, yani yataydaki offset'i bunun 16 piksel ileriden başlamış. Ben dolayısıyla x offset'ine 16 diyorum. Bunu yaptığım zaman bakın tilemap sola doğru yaslandı. O 16'lık kısım yok sayıldı artık. Y için de 16 dediğim zaman yukarı taşınacak biraz da.
Evet, şu an bu da yukarı taşındı. Şu an tam olarak tilemap'in istediğim konumunu seçip oyunuma ekleyebilirim artık. Şimdi tabii burada şurada spacing, tile x spacing adında bir şey var. Bizim buradaki bütün objelerimiz, obje diyeyim bunlara ya da karelerimiz birbirinin bitişiğinde. Aralarında hiçbir boşluk yok. Ama eğer kullandığımız tilemap'te aralarda boşluk varsa, mesela şu iki piksel yataydaki tile'lar, kareler arasında 2 piksel boşluk varsa burada onu da belirtmeniz gerekiyor. Buraya x space 2 2 yazmanız gerekiyor. Bizde öyle bir şey olmadığı için 0 diyoruz. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey yapalım. Şuradan mesela bir şeyler ekleyelim oyuna. Şu alt kısmı şöyle seçeyim. Şuradan şu şekilde ekleyelim. Mesela ben bunu ekledim şu anda buraya. Buradan ne kadar çoğunu seçerseniz, mesela şu şekilde bir seçim yaparsanız bunu direkt eklersiniz. Tek bir kare seçerseniz tek bir kare eklersiniz. Şimdi ben şu durumda farklı şeyler isteyebilirim. Mesela birbirinin bitişiğini şu şekilde tekrar eden tile'lar yapmak istiyorum mesela. Bak şöyle göstereyim. Bunu yaptım. Daha sonraki tile seti, yani şu set tam simetrik olsun istiyorum. O zaman buradan simetrik seçeneğini seçerek tam simetrik bir hale getirebilirim. Yani şöyle göstereyim. Mesela büyük bir alanı seçtim. Orijinali bu. Ama ben bunu simetrisini alırsam tam tersi şekilde bastıracak. Bunu da farklı şekillerde kullanabilirim tabii. Yani şu şekilde mesela birbirine yaslı iki tane oda oluşturabilirim. Bunun yanında şöyle seçenekler var. Bu tile'ı döndürebilirim. Mesela simetriğini almadım. Normal hali. Saat yönünde bir kere döndürerek şu hale getirebilirim. Yani dolayısıyla buradaki seçenekleri kullanarak değişik haritalar tasarlayabiliyoruz. Şimdi birazcık şurayı yok edeyim. Şimdi bu moddan çıkmak için de şöyle bir şey yapacaksınız. İsterseniz başka bir şey seçin. Başka bir şey seçtiğiniz zaman hala bu böyle elinizin altında durabilir. Bu rahatsız edici oluyor tabii doğal olarak. Dolayısıyla şuradaki kalem seçeneği yerine sol tarafındaki normal seçim aracını almanız lazım. Seçim aracını aldığım zaman gördüğünüz gibi artık o yok olmuş oldu. Şimdi ben bakın şu altındaki objeyi silmek istiyorum. Karakterin altındaki objeyi. Zemin objesini. Ama ona tıkladığım zaman bambaşka bir şey seçiliyor. Katmanın tamamı seçiliyor. Neden katmanın tamamı seçiliyor? Çünkü biz tilemap'i oyuna eklediğimiz zaman bizim sahnemizin boyutu neyse tilemap bütün sahneye yayılıyor. Yani bakın tilemap seçili şu anda. Sol tarafta tilemap yazıyor. Bütün sahneye yayılıyor bu şekilde. Ctrl Z ile eski boyutuna getireyim.
Ne yapacağız? Şimdi tilemap'i oyuna en son mu ekleyeceğiz? Hiçbir şey seçemiyoruz. O zaman ne yapacağız? İşte bu gibi durumlar için katmanlar kullanıyoruz. Hemen katmanlardan da bahsedeyim. Hatta katmanlardan bir sonraki ders bahsedeyim. Hatta onunla ilgili tilemap'le bağlantısı vardı. Onu da göstermiş olurum. Bu videoyu da uzatmamış oluruz. Diğer videoda görüşmek üzere.